Evet arkadaşlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Ben Berkay. Arkadaşlar bugün yine Ramkar Otomotiv'deyiz. Cengiz Han abinin yerindeyiz. Instagram'dan DM üzerinden bir tane arkadaşımız var. Ona buradan selam olsun. Kendisini biliyordur zaten. Videoyu da izleyecektir muhtemelen. Kesin izleyecektir. Abi Kuba'nın bir tane motoru var. Kap SJ50 Pro modeli. Onu çeker misin? Hiçbir yerde kolay kolay da videosunu ben göremedim dedi. Onu kırmamak adına bugün kalktık geldik. Bir de ben işe gidiyorum yani buradan gece. Bir kanka sana orada o kadar söyledim. Ama senin için kalktım geldim, motorun videosunu çekeceğim. İşte merak edenler illa olacaktır. Motorumuz güzel. Ben de beğendim. Yani güzel bir kap. Zaten hani 3 beygir de değil, hani 50 cc olmasına rağmen 4 beygir. Motorumuzu size gösterelim. İşte karşınızda KUBA SJ50 Pro. Arkadaşlar KUBA SJ50 Pro 4 litre benzin deposu var. Yaklaşık olarak 4.3 beygir, 50 cc, tek silindirli, hava soğutmalı, 4 vites, yarı debriyaj. Standart kap bloğu var üzerinde, karbüratörlü. Artı zamanda şöyle bir şey daha var. Motorumuz yeni versiyon olmasına rağmen arkada frenimiz kampana. Bunun biliyorsunuz abisi var, Easy Pro. Onun arkası disk. İşte göstergeler dijital, farları led falan. Bunda öyle bir şey yok. Sadece öndeki iki tane sinyali led. Geri kalan her yeri arkadaşlar tamamıyla halojen ampul. Eski usul yani. Biraz da tabii fiyatta kırpılmak için böyle yapılmış. Ya KUBA SJ50 Pro biraz da hani kap konusunda şöyle diyelim. Kolay kolay kaplarda arkadaşlar şey bulamazsınız. Koltuğun altında bagaj. Motoru size şöyle gösterelim. Örnek bak hemen gösteriyorum. Görüyor musunuz? Buraya bir tane yarım kask, çene açılır kask alıyor arkadaşlar. KUBA SJ50 Pro'da bu kolay kolay hani başka kaplarda göremezsiniz. SJ50 Pro'ya yapmışlar. Benzin deposu da burada dediğimiz gibi 4 litre koymuşlar. Güzel. Motorumuzda işte anahtarsız çalıştırma, işte kombine frendi bilmem neydi, öyle teknolojik şeyler aramayın arkadaşlar. Fiyatı gayet de güzel zaten, uygun. Biraz daha zaten onun detayını söylerim. Motor biraz kirli, kusura bakmayın, yanında inşaat var. Ramkar burası yani biliyorsunuz biraz inşaatlı bir bölge olduğu için biraz motorlarımız tozlanıyor. Her gün yıkama şansımız yok. Sele konforuna gelelim. Arka selesi gayet güzel. Arkadaşlar bir de bayağı geniş. Eski diğer kapları biliyorum da ben böyle ince koltukları olur. Bak misal bak. Easy Pro var mı bakıyorum. Var. Bak. Easy Pro'nun koltuğuna bak. Bak şimdi böyle olduğuna bakmayın. İncecik. SJ50 Pro'ya geleyim. Bak görüyor musun? Kafam kadar ya. Büyük.
Burası böyle tırtıklı bir yapıyla yapılmış. Yani derisi biraz tırtıklı. Burası saydam. Yani şoför selesi de gayet stabil, iyi. Güzel yani. Şöyle biraz da konsollara gelelim. Uzun kısamız burada. Burada sinyallerimiz var. Kornamız burada. Burada da ciklemiz var. Kışın soğuk havalarda rahat çalıştırabilmek için. Göstergemiz analog. Bu şekilde. İşte bir vites, iki vites. 3 de şurada. Sinyallerimiz de şurada gösteriliyor. Benzinimiz de burada. İşte uzun kısa ışığımız burada. Boş ışığımız da burada. Dediğimiz gibi motorumuz 4 vites. Full ileri tabii ki de yani. Dörtlümüz var burada. Marş düğmemiz var. Farımız sarı. Sarı ampul. Sadece ön sinyalimiz led. Şöyle arkayı da gösterelim. Stop da halojen ampul arkadaşlar. Sinyaller de halojen ampul. Motoru ben bir çalıştırayım. Aküyü taktırmadım çünkü malum karbüratörlü motorlarda sadece benzin koyup çalıştırabiliyorsunuz. Bakın akü makü yok. Görüyor musunuz? Basacağım, çalıştıracağım. Bayağıdır çalıştırmıyoruz. Bak. Bu. Arkadaşlar bu motoru 125 cc'ye kadar yükseltebiliyorsunuz. Çünkü bildiğimiz standart kap bloğu var üzerinde. Şöyle bir daha gösterelim. Benim RX9'daki blokla aynı. Yani kapları standart geneli böyle zaten. Karbüratörü şurada. İşte bunu bir 125 cc silindir, piston üst kapak, crank. Bir de güzel bir karbüratörle filtre attığınız bu mis gibi olur. Fişek gibi gidersiniz. Gezer her yere gidersiniz. Artçı ayakları bu şekilde bayağı kalın etli. Amortisörümüz sertlik yükseklik ayarı yok. Ya sadece sertlik ve yumuşaklık ayarı var. Alçaklık ve yükseklik ayarı yok. Sertlik ayarı var şu şekilde gördüğünüz gibi. Eller tıkır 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 tıkır. Çevire çevire ayarlıyorsunuz. Şuraları bayağı geniş. Yayvan yapmışlar. Telefon giriş ya şarj girişi falan yok. Ya standart kap arkadaşlar, hiçbir şey yok ya. Boş yani. Standart kap alacaksın işte, sağa sola gideceksin, işinizi göreceksin. Mis gibi. Öyle abartmanın bir anlamı yok. Güzel. Aa, burada bir demiri var. Çantanı takarsın, devam edersin abi. Yan ayaklıkta sensör falan yok. Öyle çok ağırlı şanlı bir teknolojik motor değil arkadaşlar, şunun gibi. Easy Pro gibi. Easy Pro'yu tavsiye ederim. Yani Easy Pro bundan daha iyi. Tabi aralarında fiyat farkı da var.
Şöyle biraz daha gösterelim size. Ön hidrolik, lastik ölçülerine bakalım. CBS yok dediğimiz gibi. Lastik ölçülerine bir bakalım. Ön lastiğimiz 250 17 arkadaşlar. Lan dandik marka var. Değiştirmenizi tavsiye ediyorum hemen. Arka lastiğimize gelelim. Yuansing der berbat yani. 3-0 16. İlk defa 16 inç bir kap jantı görüyorum. Vallahi. Genelde bunlar 17 inç olur. Hayret. Buraya bir 17 çaksak ne olur acaba? Neyse ona bir bakarız. Lastikler kötü arkadaşlar. Kayıyor. Yani aldığınız zaman motoru lastikleri değiştirmenizi tavsiye ederim. Bekir, bunun güncel fiyatına bakalım. Bir güncel fiyatına bakalım. Ben de biraz bir şeyler diyeyim. Sen bana güncel fiyatı oradan yapıştır. Arkadaşlar kaplar CG'ler gibi şey olabiliyor. Yani silindir piston büyütme işlemi rahat oluyor. Çünkü enjeksiyonlu değil bazı modeller. Mesela Mondial'in yeni çıkardığı kaplar var. Onlar enjeksiyonlu. Özellikle 100 Snappy XE, 50 Snappy XE. Yani iyi enjeksiyonlu demek. Yani ben karbüratörlü olmalarını daha çok seviyorum. Kaplar çünkü basit bloklardır. Basit bloğu da enjeksiyon yüklediği zaman bir tuhaf çalışır yani, anladın mı? Tamam, iyi çalışabilir ama büyütme sistemi, ya büyütmeye geçtiğiniz zaman biraz size problemler yaratır. Arkadaşlar KUBA SJ50 Pro'nun şu anki güncel fiyatını söylüyorum. 125 cc'ye çevrilmiş haliyle 38.500 lira. Çevrilmemiş hali 35.000 lira. 3.500 lira fark var. Bunlar da gayet normal. Şimdi konumuza dönecek olursak arkadaşlar, incelemesini istediğiniz motosikletler varsa Instagram'dan DM üzerinden yazın bana. Ben Instagram zaten buraya koyuyorum. Videoda görürsünüz. Instagram hesabımın linkini de kanalda zaten görürsünüz. Oradan da bana istediğiniz zaman ulaşabilirsiniz. Gerek yorumların altına yaptığınız yorumların hepsini tek tek didik didik okuyorum. Ona göre zaten istediğiniz modelleri çekmeye çalışacağım. Zaten şu an Ottoman ve RKS ile birlikte çalışmaktayım. Onlardan elimden geldiğince uğrayıp motosikletleri çekiyorum. Şu an bu aralar arkadaşlar işle alakalı biraz yoğunluğum var. Öyle kolay kolay çok video atamıyorum. Şimdiden kusura bakmayın. Ekmek parası peşindeyiz. Herkes olduğu gibi biz de ekmek parası peşindeyiz. O yüzden birazcık kolay kolay videolara vakit ayıramıyoruz. Yani birazcık işimize odaklandık diyelim. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmuyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.